Gaming Republic'ten herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Epic Games'ten ücretsiz oyunu nasıl alabileceğinizi veya bu ücretsiz oyunlardan nasıl haberdar olabileceğinizden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğendiyseniz, eğer video hoşunuza gittiyse tabii ki videoyu izledikten sonra like atmayı unutmayın ve hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızda sık sık canlı yayınlar yapıyoruz. Canlı yayınlara gelirseniz eğer beraber eğlenebiliriz canlı yayınlarda. Şimdi ekrandan görüyorsunuz. Ekranın bu tarafta, kameraya fazla bakamayacağım. Epic Games Launcher'ım açık. Şimdi bunu nasıl indirebilirsiniz? Öncelikle onu söyleyeyim. Hiç indirmemiş olan arkadaşlar için. Epic Games yazdığınız zaman veya Epic Games Launcher yazdığınız zaman direkt Epic Games'in kendi sitesinden indirebilirsiniz. Daha sonra kuracaksınız. Normal Steam gibi bir platform burada. Kurduktan sonra arkadaşlar böyle bir arayüz gelecek size. Tabii ki giriş yapmanız gerekli. Benim hesabım açık burada, sol altta görüyorsunuz. Siz de kendi hesabınızı oluşturduktan sonra zaten çok basit bir şekilde oluşturuluyor hesap. Ücretsiz oyunları, her hafta gelen ücretsiz oyunları alabileceksiniz. Peki bu oyun bildirimlerini nasıl alacaksınız? Öncelikle ondan bahsedeyim. Daha sonra hangi oyunların ne zaman ücretsiz olacağından bahsedelim biraz. Öncelikle arkadaşlar ayarlar kısmı var sol alt kısımda. Buraya tıklıyorsunuz. Burada biraz aşağıya indirdiğiniz zaman masaüstü bildirimleri var. Ücretsiz oyun bildirimlerini göster. Haberler ve özel fırsat bildirimlerini göster. Bu ikisini mutlaka aktif edin arkadaşlar. Eğer Epic Games'i kullanıyorsanız, indirdiyseniz. Bakın sağ alt köşede bir tane bildirim var. Ben bunu alta alsam da o bildirim orada duruyor. Diyor ki şimdi ücretsiz Civilization 6. Keşke okuyabilsem adını, maalesef okuyamıyorum. Bu oyun ücretsizmiş şu anda. Bu bildirim bana bunlar sayesinde geldi. Siz de bunları açarsanız zaten bunlar varsayılanlarda açık olarak geliyor. Eğer bildirim gelmiyorsa burayı kontrol edin. Bunları açarsanız her hafta perşembe günleri ücretsiz olan oyunlar bildirimleri gelir size ve siz de ücretsiz oyunlara ömür boyu sahip olabilirsiniz. Peki ücretsiz oyunları almanız için ne yapmanız gerekli? Onlardan bahsedeyim. Şunu kapatayım. Hem de bu haftaki, yani geçen hafta perşembe günü ücretsiz olmuş olan oyunu da görmüş oldunuz. Şu mega indirimlerden de bahsedeceğim. Ve ücretsiz oyun satın aldığınızda size gelen kuponlardan bahsedeceğim ayrıca. Şimdi arkadaşlar bu haftaki ücretsiz oyunumuz bu. Buna ücretsiz kap diyoruz. Açıldığı zaman şuradan bakın hemen yükle tuşu var. Buradan yükleye bastığınız anda sizin kütüphanenize ekleyecek bu zaten. Satın alma ekranı gelecek bir tane. 0 TL olduğu için hiçbir şekilde kart bilgisi veya para ödemeyeceksiniz. Bilgilerini onaylayıp sipariş ver tıkla. Sipariş vere tıkla diyor burada. Burada bakın 0 TL, 0 TL, herhangi bir KDV'si yok. 0 TL sipariş ver dediğiniz anda faturamıza, e-postamıza gönderiliyor. Sonuçta satın almış oluyorsunuz siz. Bakın şimdi yükle, yüklenmeye hazır diyor burada. Zaten var diyor. Artık bu oyun benim bu hesapta sonsuza kadar kullanabilirim ben bu oyunu. Bunu nereden indireceksiniz? Kütüphaneye girdiğiniz zaman bakın burada oyunlar var. Geçen hafta GTA 5 ücretsizde bir hafta boyunca, tam bir hafta boyunca ücretsiz şekilde durdu. Hem de bakın üstünde de yazıyor Premium Edition. Yani istediğiniz gibi online oynayabilirsiniz. İstediğiniz yani GTA 5'e gelen son güncellemelerin hepsi gelecek. Şimdi de ben bu oyunu da satın aldım. Bu da bende var. Bunu nasıl indireceksiniz? Üstüne tıkladığınız anda, iki kere tıkladım ben yanlışlıkla. Bir defa tıklıyorsunuz üstüne. Daha sonra bunu kabul edip indirmeye başlayacaksınız direkten. Şurada indirmeler kısmında burada çıkacak ve İndirdikten sonra otomatik bir şekilde kuracak kendisi. Masa üstünde ikonu gördüğünüz zaman oyuna girebilirsiniz demek bu. Gördüğünüz gibi çokça basit, aynı Steam mantığıyla çalışıyor. Şimdi biz bu oyunu satın aldığımızda, herhangi bir ücretsiz oyunu satın aldığımızda bize 60 liralık kupon verecek, indirim kuponu. Şimdi birçok arkadaşımız düşünecek ki 60 liralık kuponla ben 40 liralık bir oyunu bedavaya alırım. Ama maalesef öyle değil bu iş. 80 liralık bir ürünü, 80 liranın üstünde daha doğrusu bir ürünü bu 60 liralık kuponla 20 liraya düşürebilirsiniz. Yani şöyle göstereyim. Hemen bu Epic Mega indirimlerin üstüne tıklayayım. 14 Mayıs 11 Haziran aralığında bu da tarihleri yazıyor zaten. Bakın şurada yazıyor arkadaşlar. Epic Games hesabına giriş yap, ardından 60 TL değerinde kuponu elde etmek için düğmeye tıkla diyor. Ben kupon aldığım için burada basamıyorum. Ben bu kuponu ne zaman aldım? Eğer siz geçen hafta, bu videoyu muhtemelen bugün izliyorsanız geçen haftadır bu. Geçen hafta GTA 5'i aldıysanız GTA 5'i alan arkadaşlara direkt bu 60 TL gönderildi hesaplarına. Epic kupon diyor. Bu kuponla bakın nerede kullanabileceğiniz de yazıyor. 79.99, yani 80 TL veya üstü tutardaki uygun oyunlarda ve eklentilerde kullanmak için diyor. Yani herhangi bir oyun alırsınız, o 80 liradan pahalıdır. O oyunu 60 lirayla indirim sağlayabilirsiniz. 60 liralık indirim sağlayabilirsiniz. Veya herhangi bir oyunun 80 liralık veya üstü DLC eklentisi vardır. Ona 60 liralık indirim uygulayarak minimum maksimum 20 liraya kadar düşürebilirsiniz arkadaşlar. Gel gelelim bu haftaki mega indirimlerden. %75'e varan indirimler ile harika oyunlar diyor. Bu oyunlar neler? Bakın altta Control, Satisfactory, Borderlands 3, Anno 1800, Red Dead Redemption, keşke okuyabilsem. Bazılarını okuyamıyorum. Okuyamadığım için de zorlamak istemiyorum. Daha önce çok dalga geçen oldu bu konuda. <clears throat> Şimdi ekranımız açılsın. Yanlışlıkla bir oyuna tıkladım sanırım. Şimdi ona tıkladığımız anda arkadaşlar burada mega indirim yazıyor. Bütün fırsatları inceleye tıkladığım anda bütün indirimli şeyler çıkacak bana. %50'lik bir indirimle 50 liranın altına düşmüş bu. Şunu da deneyelim hemen. 60 liralık kuponu bununla kullanabilecek misiniz? Artı 18 diyor. Şimdi satın al dediğimiz zaman 60 liralık kuponu ben bununla kullanabiliyor muyum? Deneyelim bakalım. Canlı olarak sizle beraber deneyelim. Bunu da görmüş olun. Uygun kupon yok. Gördüğünüz gibi 60 liralık kuponu kullanamıyoruz. Bunun da süresi 11. ayın 1'ine kadar. Onu da hatırlatayım. Eylül değil pardon. Kasım ayına kadar kullanabilirsiniz 60 liralık kuponunuza da. Bakın bu ürünle kullanamıyorsunuz. Dolayısıyla bu ürünü ücretsiz bir şekilde alamıyorsunuz. Bunları düşünmüşler adamlar. Bu oyun bakın 99 liradan, yani 100 liradan 9,5 liraya, 50 liraya düşmüş. %50 indirim olmuş. Diğer oyunlara bakalım hemen. Borderlands 3 var. 309 liradan 154 liraya düşmüş. Yine %50'lik bir indirim var burada. Witcher 3 var burada. Bu da güzel bir oyun. 22,5 liraya kadar düşmüş. %70 indirimle. Daha sonra çok çok fazla indirime uğrayanlar 269 liradan Assassin's Creed Odyssey 88 liraya düşmüş. Rainbow Six <clears throat> 23 liraya kadar, 23,5 liraya kadar düşmüş. Daha sonra böyle dikkat çekecek güzel olabilecek oyunlardan bir Assassin's Creed oyunu 260 liradan 67 liraya kadar, 200 liralık neredeyse, hatta 200 liradan bile fazla bir indirim ile, %75'lik indirim ile. Daha sonra bakalım, burada ucuz oyunlar da var, 16 liralık, 30 liralık. Buradan girip bakabilirsiniz. Bakın Farming Simulator 19 da indirimde şu anda. Bu indirimler her hafta yenileniyor bildiğim kadarıyla. Şimdi ücretsiz oyunlar ne zamanlar yeniliyor? Ücretsiz oyunlar yenileniyor daha doğrusu. Ücretsiz oyunlar haftada bir perşembe günleri saat 6'dan sonra yenileniyor. Girip mağazayı kontrol etmeniz sizin faydanıza. Girip oyun oynamayacak bile olsanız veya indirecek bir bilgisayarınız olmasa da şimdi satın alın oyunu, kütüphanenize ekleyin. Aynı Steam mantığıyla çalıştığı için ömür boyunca sizin olacak. Kütüphanenize ekleyin. Eğer ileride bir bilgisayar aldığınızda veya bilgisayarınızda oyunu yükleyebilecek yer açıldığında oyunu yükleyip oynayabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla ücretsiz oyunu satın almak için hesabınızın herhangi bir ikinci doğrulamaya ihtiyacı var. 3 tane doğrulama yöntemi vardı. Telefon numarasıyla e-postaydı sanırım. Yanlış olmasın, ona da bakalım hemen girip şuradan. Buradan bakabiliyor muyuz? Şu an hesap kısmından bakıyoruz sanırım. Buradan hesap yönetiminden internet sayfasına yönlendirecek bizi. Hemen göstereyim ben size. Hesap yönetimimize tıkladığınız zaman eğer sizin tarayıcınız neyse oradan gönderecek. Benimki Windows Edge'den açıyor. Şu anda bunların hepsi ekranda. Ben bunları blurlayacağım. Muhtemelen göremiyorsunuz benim bilgilerimi. Şimdi bu sayfaya geldikten sonra şifre ve güvenlik kısmı var sol tarafta. Buraya tıklayınca iki aşamalı kimlik doğrulama var. Burada 3 tane seçeneğimiz var. Doğrulayıcı uygulaması, SMS kimlik doğrulaması, e-posta doğrulaması. Doğru hatırlıyormuşum. Bu üçünden birini yapmanız gerekli bildiğim kadarıyla. Ben doğrulayıcı uygulamasını kullanıyorum şu anda. Eğer telefon numaranız varsa SMS kimlik doğrulamasını kullanabilirsiniz. Daha garanti. E-posta doğrulamasını yapabilirsiniz. İkisi de çok garanti ve daha rahat. Doğrulayıcı uygulaması dediği ne arkadaşlar? Android veya iOS telefonunuza doğrulayıcı uygulaması yazdığınız zaman App Store veya Google Play Store'a birkaç tane uygulama çıkıyor. Hangisi iyi hangisi kötü bir öneride bulunamayacağım size. Siz onların yıldızlarına göre indirirsiniz. İndirdiğiniz zaman burada bu ekrandan, ben yaptığım için şu anda gösteremiyorum. Bu ekrandan bir tane kare kod okutup o uygulama ekranına kodlar geliyor. Buradan da yedek kodları var. O kodu ekrana girdiğiniz zaman hesabınız doğrulanmış oluyor. Bu da gayet basit bir yöntem. Eğer sim kartınız yani telefon numaranız yoksa yapabilirsiniz. E-posta doğrulaması da istemiyorsanız bu yöntemi de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben o gün aceleyle yaptığım için bunu yapmıştım. Şu anda da bu duruyor. Değiştirmedim de. Siz istediğiniz yöntemi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar, eğer her hafta ücretsiz olacak oyunları erkenden haberdar olmak istiyorsanız yorumlarda yazın. Ben haftanın belirli günleri bu konu hakkında bilgilendirici videolar çekeyim sizler için. Hangi oyunların ileriki haftalarda ücretsiz olacağını video olarak çekip atabilirim isterseniz. Yorumlarda belirtin isteklerinizi. Eğer Steam üzerindeki oyunları da ne zaman indirime gireceğini merak ediyorsanız veya oyunların son durumları hakkında bilgi almak istiyorsanız yorumlarda belirtin isteklerinizi bu konu hakkındaki, biz de çekip sizlere aktarmaya çalışalım en kısa sürede. Videoyu bugün 5. ayın 24'ü tarihinde yüklüyorum. Bu hafta Perşembe gününe kadar şu oyun, adını okuyamadım oyun. Şu an ekranda gördüğünüz Civilization 6 oyunu, inşallah böyle okunuyordur. Ücretsiz, 3 gün önce yayınlanmış. Şurada da yazıyor. Perşembe günü yeni bir oyun tekrardan ücretsiz olacak. Onu da takip etmeyi unutmayın. Ücretsiz oyun bildirimlerini açmayı unutmayın. Şöyle, eğer Windows 10 kullanıyorsanız, yan ekrana gitti mouse. Windows 10 kullanıyorsanız şurada bildirimlere düşüyordur muhtemelen arkadaşlar. Aklınızda bir soru işareti varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Burada gördüğünüz gibi oyuna sahibim ben şu anda. Bir tane de DLC eklentisi varmış. Oyunun kaç GB olduğunu merak ediyorsanız hemen bakalım şöyle. Yüklemek isteyen arkadaşlar için. Ben kabul et deyip yükle diyeyim. Ben de bakmadım çünkü. Hemen doğrulayıp hızlı bir şekilde indirmesine başlatacak burada. Bakalım kaç GB. Yüksek talep nedeniyle diyor. Çok fazla satın alım olduğu için geçenlerde site çökmüştü GTA 5'te. Bu oyunda da site yavaşladığı için biraz geç yükleniyor. Sizi sıraya koyuyor arkadaşlar. O yüzden biraz beklemeniz gerekli. Sizin için bekleyeceğim biraz. Bakalım kaç GB'mış. Sizi de bilgilendirmiş olayım yüklemeden önce. Şimdi oyunumuz yüklenmeye başladı arkadaşlar. 6.29 GB, yani 6 GB'dan biraz daha fazla büyüklüğü var. Ben şu anda bunu iptal edeceğim. Şu anda indirmeyeceğim. GTA 5'te 90 GB'ı aşkın bir yer kaplıyor bilgisayarda. İlk indiriminizde. Tabi indirdikten sonra güncellemesi var mı? Kapladığı yer bilgisayarda daha da artar mı? Muhtemelen artacaktır. Aynı şekilde bu bugünkü ücretsiz olan oyun da aynı şekilde daha fazla yer kaplayacaktır. Bunları da göz önünde bulundurun arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz hemen şu an like atabilirsiniz. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer farklı videolar istiyorsanız o video fikirlerinizi yazabilirsiniz. Kulaklığı merak eden arkadaşlar varsa açıklama kısmında kulaklık hakkında çektiğimiz videonun linkini koyacağız. Gerçekten çok uygun ve çok güzel bir kulaklık. Mikrofon kalitesi de çok hoş. O videoya da açıklama kısmından ulaşabilirsiniz veya kartlara bıraktım, oradan ulaşabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.